Bilecik'in İnhisar ilçesindeki Gedikkaya Mağarası'nda Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Doçent Doktor Deniz Sarı'nın bilimsel danışmanlığında yapılan kazılarda arkeoloji tarihi için önemli ipuçlarına geçtiğimiz 2021 yılında ulaşılmıştı. O dönem 180 metre derinlikteki Gedikkaya Mağarası'nda binlerce yıl öncesinden Epipaleolitik döneme ait taş ve kemik objelerin yanı sıra Kalkolitik çağa ait mermerden yapılan kilye tipi figürü gün ışığına çıkarılmıştı.
Şu an arkeoloji tarihini belki de yeniden yazıyoruz.
Bu yıl ekibin titizlikle yaptığı çalışmalarda M.Ö. 14.500 yılına tarihlenen Adak Çukuru ve Ritüel Odası'nda yer alan boğa tasvirli kaya kabartması tamamen açığa çıkarıldı.
Buradan sürpriz bir şekilde geldiğini düşündüğümüz stelin üst kısmı etrafından akbaba figürünlerimiz geldi.
Detaylı belgelemesi ve 3D taraması yapıldı. Bunun ardından Bilecik Valisi Şefik Aygöl ve Rektör Profesör Doktor Şükrü Beydemir, Gedikkaya Mağarası'nda yürütülen arkeolojik kazı çalışmalarını yerinde inceledi.
Daha mağaranın derinliklerine doğru nice stellerin geleceğini, ilk şahitliğini belki de bugün yapıyoruz.
Bilecik'in İnhisar ilçesindeki Gedikkaya Mağarası'nda yapılan kazılarda arkeoloji tarihi için önemli ipuçlarına ulaşıldı. Bunlardan en önemlisi 2022 yılında kazı çalışmasında başlanılan, şu an kazı işlemleri tamamlanan, M.Ö. 14.500 yılına tarihlenen Adak Çukuru oldu.
Mağarada milattan önce 14.500-4500 yılları arasındaki uzun zaman diliminde yerleşildiği anlaşılmıştır.
Ardından bir açıklama yapan Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Arkeoloji Bölümünden Doçent Doktor Deniz Sarı, Epipaleolitik, Neolitik ve Kalkolitik olmak üzere 3 farklı çağda insanlık kültür tarihinin karanlıkta kalmış dönemlerinde Gedikkaya Mağarası'nda yerleşilmiştir.
Tabii bu uzun zaman dilimi içine işte Epipaleolitik, Neolitik ve Kalkolitik dönemler girmektedir. Ve her zaman bu dönem geçişlerinde mağara iskan edilmiştir.
Mağarada M.Ö. 14.500 yılına tarihlenen bir adak çukuru ve çukurun merkezinden yükselen bir dikit açığa çıkardık.
Tabii buzul çağlarının erimesinden başlayacak olursak, buzul çağlarından başlayacak olursak 20 binlerde bir son buzul maksimumunda ya da 8200 yıl öncesinde küresel soğumanın olduğu bazı iklim olaylarından bahsedebiliriz.
Mağaranın doğal bir oluşumu olan bu dikit, Epipaleolitik dönem mağara sakinlerinin dikkatini çekmiş olmalıdır ki, dikitin etrafı taşlarla örülmüş ve içindeki buluntularla beraber burası özel bir alan olarak kullanılmıştır.
Ki bu iklim geçişleri örneğin Neolitik dönem sonunda tarımcı köy topluluklarının gerilemesine sebep olmuştur.
Gedikkaya Mağarası'nda bulunan adak çukuru ve içindeki buluntular Epipaleolitik dönemde bir çukur ritüelinin varlığını ortaya koymaktadır ifadelerini kullandı.
İşte bu süreçte farklı bölgelerdeki çeşitli insan toplulukları dönemlerin bunun gibi sebeplerden dolayı kendilerine yeni yer arayışı içine girmişlerdir ve bir hareketlilik halinde olmuşlardır. İşte bu Anadolu arkeolojisinde de bu dönemler arası geçişler, kültürel kırılmalar ve diğer deyişle karanlık çağlara işaret eden süreçlerde Gedikkaya Mağarası yeni sorular ve sorunlar ortaya koymuştur diyebiliriz. İlk yerleşim olan Epipaleolitik dönem M.Ö. 14.500'ler, 2022 yılında bir adak çukuru burada saptadık. Bu aslında bu 5 kazı sezonunun en önemli sonuçlarından bir tanesi. Ünik bir Buluntu olarak değerlendirebileceğimiz bu adak çukurunda, çukurun tam merkezinden bir dikit yükselmekte alt mağaradan. Tabii Epipaleolitik dönem topluluklarının dikkatini çekiyor bir dikit ve üzerlerinde bir takım işlemler yapıyorlar. Etrafını yarım ay şeklinde taşlarla çevriliyorlar. Ve tabii bu da yetmiyor. İçine kum taşından ve kemikten bazı objeler bırakıyorlar. Bu bir ritüel amaçlı bir çukur olarak tanımlayabiliriz bu çukuru. Bu objeler içindeki en önemli buluntulardan bir tanesi bir ana tanrıça heykelciği oturan şekilde betimlenmiş. Tabii Epipaleolitik dönemde sadece bu çukur değil, yine mağaranın bu dönem kontekstinden bulduğumuz çok önemli bir buluntumuz var. Bu da unik bir buluntu olarak kabul edebileceğimiz bir eser. Kum taşından oldukça büyük sayılabilecek bir boyutta hareket halinde bir aslan heykelciği. Bunun yarısında kaplumbağadan hayvan heykelcikleri. Yine mağaranın ritüel odası olarak tanımladığımız bir başka galerisinde yine hareket halinde betimlenmiş bir boğa tasviri olan kaya kabartması önemli buluntulardan bir tanesi ve bize artık net bir şekilde Epipaleolitik dönemde, yani milattan önce 14.500'lerde insan ve hayvan betimlerinden oluşan çeşitli sembolizmler içeren bir ritüel anlayışının varlığını ortaya koymuştur. Onu hatta müdür beyle falan da şey yaptım da bazen de dikkat mi çeker acaba?
Çok büyük bir alan değil yani, parmakla bir şey yaparlar. Gelip bu sefer millet burada altın var deyip kazar.
Evet.